Burada bir dünyada bir yıl 365 gün virgül 26 gün. A gezegeninde 73,052 gün bir yıl. Bu bilgilere göre 26 dünya yılı yaşındaki Harun dünya yılında 26 yaşında. A gezegeninde 15 A gezegeni yılında bulunduktan sonra, şimdi şu 73,052'nin 5 katı 365,26, yani burada her x günde bir, her x günde bir bir yıl geçiyor. Burada da her 5x günde bir yıl geçiyor. Çünkü 5 katı, gördüğünüz gibi şurası 5 kat. Dolayısıyla 15 A gezegeni demek 15 defa x geçmiş, x gün geçmiş demektir. Bu kadar gün dünya gezegeninde her 5x gün bir yıl olduğu için 5x'e böldüm. Dolayısıyla buradaki 3'ü buluyorum. Yani 3 dünya yılıymış 15x gün. Dolayısıyla buraya 3 eklersek 29 olarak buluruz. Cevabımız Adana'dır.